<laughs> Ay kaç saattir arkadaşlarımı arıyorum ya. Bir türlü bulamadım. Ah! Minik hayvanlar. Sokak hayvanları mı bunlar? Evet. Atlıların atı. Bizim kuşumuz. Bu neydi hatırlamıyorum. Bu yine bir at tavşancık. Aa. Ha, arkadaşlarım da burada. Ne oldu size böyle? Birazcık eğlenmek istedik. Bizi kurtar. Tamam kurtaracağım. Hemen sıcak su getireyim, durun. Sıcak suyu getirdim. Şimdi hemen dökeyim. Biraz erirsiniz böyle. Nereye yaptınız ki bunu şimdi? Hah, gel bakalım. Evet, seni kurtardım. Geç bakalım, sonra hepinizi kurulayacağım. Ke- kedicik. Ah, ah, çok sağ ol. Ay dondum, buz buz çok soğuk gerçekten. <laughs> Ay gelin ya. Hii, köpekçik. Ah, sen buz tutmuşsun. <laughs> Çok komik oldun. Neyse. Ah düştün. Dur biraz suya sokayım da erisin. Ay. Bobby ne yapıyorsun orada? Bana yardım etsene. Hayır etmem. <laughs> Ay. Ya benim de her tarafım buz tuttu. Ay güzel saçlarım. Oh, ellerim çok soğuk. Ay sıra sende. Ay. Hapşu. Ay dondum ben dondum. Ay baksana saçım baleleri şey yapanlarınki gibi olmuş. Yuh, donuyorum. Beni çıkar. Çıkarıyorum işte. Hmm. Ay beni de çıkart. Of. Ay, en sona ben kaldım ya. Ay, dondum. <laughs> Polis sana ne oldu böyle? <laughs> Kusura bakma. Neyse ben şimdi minişlere gideyim de sıcak su getireyim.
Ay çocuklar size havlu getirdim. Durun şunu sereyim de. Öyle yapın bari. Iy, gerçekten çok üşüdük. Hadi bakalım. Siz geçin. Şöyle. Ne diye girdiniz o suya ya? Öyle eğlenilir mi? Donacağınızı bilmediniz mi yani? Neyse. Ay şimdi minişleri kurtarmam lazım. Bunun içine koyayım da öyle kurtarayım. Ay sıcak suyu da getireyim. Dökeyim bakalım. Ay çok dökmeyelim. Sonra yanabilirler. Buz kalıp çıkıyor. Ah. Neyse şunu kaldıralım da. Atcık çıktı. At at at. Gel bakalım buraya. Ay buraya koydum ya. Seni de buraya koyayım. Ya bu böyle olmayacak. Ben buraya en iyisi biraz daha sıcak su koyayım. Sonra bakarız. Hadi minişler açılın. Du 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 donuyoruz. <laughs> Gel bakalım penguencik. Sen penguendin ya, adını unutmuşum. Atlıların atı bu da, evet. Sensin değil mi? Evet benim. Ay donuyorsun sen, biraz sıcak su dökeyim. Ah, çok güzel oldu. <laughs> Artık donmaktan birazcık kurtuldum. Sen de yat bakalım. Ay sıra sende de. Sana ne olmuş böyle? Biraz suya geçiyorsun. Ay su da buz gibi zaten. Ben ne yapıyorum böyle? Ya ne yaptınız siz kendinize? Allah'ım. Of. Geç bakalım. Ah, sıra kaldı son miniş hayvan, minik hayvan. Ah. Ay senin de her tarafın buz tutmuş. Ah, neyse ki iyisiniz değil mi? Evet iyiyiz. Oo. Gerçekten çok soğuk. Siz burada nasıl dayandınız Allah'ım, inanamıyorum size. Neyse. Gel bakalım. Sana da birazcık sıcak su dökelim. Sen çok donmuşsundur ya. Evet ben çok buz tutmuştum. Heh. Geçin bakalım. Şimdi herkes iyi mi? Evet iyiyiz. Ben de bunu dökeyim bari. Hatta şöyle yapalım. Birazcık eğlenceli hale getirelim. Bu sıcak suyu buradan hemen aktarıyorum. Aslında böyle daha da sıcak kalıyor.
Çünkü bu suda yüzme fırsatı var. Bu su birazcık ısınsın. Sıcak suyu da koyalım. Karıştıralım. Çok güzel oldu. Çocuklar, yüzmek ister misiniz? Evet. Su gerçekten iyi. Gelin. Hop. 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 Bu arada siz havuzda mı yüzüyordunuz? Şey, evet. Rüzgar çıkınca birden. <laughs> Hop. Biz de burada yüzeceğiz. <laughs> Herkes yüzsün. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.